Merhaba arkadaşlar. Bugün kart açılımı yapacağım. Ama ilk önce size bir şey anlatmak istiyorum. Bugün biz sınıftayken Buğra arkadaşımın babasıyla annesi geldi. Bize köpük ve bunlardan 10 tane dağıttı. Ve artınca da bir tane herkese bir tane verdi. Ve şimdi başlıyorum. Ama şöyle sporcu kart 2023. İnşallah Messi ya da Ronaldo çıkar. Yani Mbappe de çıkar inşallah. Neymar. Bakın siz. Şimdi ne çıkacak? İnşallah istediklerim çıkar. Lucas Hernandez, Bruno Fernandes ve Maradona. Bakın. Tekrardan Buran arkadaşım babası ve annesine çok teşekkür ederim. Hadi. Çıkıyor. Tamam. Bakayım ne çıkacak. Tukonman K D Bruyne, Rodrigo, Bentancur. Şimdi bayağı da varmış. Bayağı 11 tane ama bayağı gözüküyor. Bakayım. Mauro Icardi, Milan Skinner ve Virgil van Dijk. Şimdi bakalım ne çıkacak. O sırada arkadaşlarıma teşekkür ederim. Yani herkese teşekkür ederim abone olduğunuz için. Lucas Hernandez, Bruno Fernandes ve Maradona demin çıkmıştı. Bakın. Aynısı.
Özellikle de sınıf arkadaşlarıma teşekkür ederim. Onlar da abone oldu. Yusuf Çınar, Siraç Asma ile Ayaz Ersoy, Eymen Eşsiz, Ensar Erkan vesaire vesaire. Gabriel Magalhaes, Martinez, Juliana Arvales, bakayım. Şimdi ne çıkacak? Çok da zor bantlamışlar bu paketleri. İnşallah şanslıyımdır. Kylian Mbappe, Eljif Elmas ve Romelu Lukaku. Bakın önüm kart doldu arkadaşlar. Bakın. Düzelttim. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Hadi. Ya inşallah Messi ve Ronaldo'dur. Of be. Raheem Sterling, Joao Cancelo, Victor Nelsson. Of, bandı çıktı. Hep ters alıyorum ya. Yine deminki çıktı. Milan Skinner, Virgil van Dijk, Mauro Icardi. Demin çıkmıştı zaten. Durun göstereyim. Bakın. Şimdi bakayım kaç tane kaldı. 2 tane. Bant kapandı ya. Bant çıkarmam gerekti arkadaşlar. Bant yapışmış. Bakayım ne çıkacak. İnşallah Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'dir. Çünkü paketler bitti. Yine aynı şey çıktı. Kylian Mbappe var. Onlar çıktı ya. Of. Hep aynı çıkmasından nefret ediyorum ya. Bakın. Dur, ters tuttum.
Allah'ım inşallah Kylian ya Cristiano Ronaldo ya Messi'dir. İnşallah Lionel Messi'dir. Çünkü Cristiano Ronaldo'm var. Kardeşim çok şanslı olduğu için kardeşim çıkardı. İnşallah Allah'ım inşallah çıkar. Oh. Paket yırtıldı arkadaşlar. Yine ters tuttum. Ya yine aynı çıktı ya. Of, nerede o? Bakayım. Ya nerede o? Göstermek istiyorum size. Nerede? Of ya. Hep şundan nefret ediyorum. Aradığım şeyi bulamıyorum ya. Heh. Bakın. Durun. Heh. Bakın. Ve kartlarım bitti arkadaşlar. Bakın bunlar çıktı. Ve bunlar şöyle tutayım. Ve bunlar aynısını aldım. Ve bunlar yine aynısı çıktı. Ve bunlar ve bu. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olduğunuz için ve beğendiğiniz için videolarımı. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle bahsettiğim sınıf arkadaşlarımdan. Herkese görüşürüz. Bay bay.